Kahven de geldi aşkısı.
Seni yerim ben, gel gel. Sağ olasın. Ay vallahi kulak memesi kıvamına geldim. <laughs> Yani yoğur yoğur poğaça yap o derece. <laughs>
Kız, sen sabah sabah nasıl kaçtın evde?
E dedim belim dedim ağrıyor. Fizik tedaviye gidiyorum dedim. Harbiden de tedavi oldum ha. <laughs> Ya ben buraya geldiğim zaman sanki sıpıya gelmiş gibi oluyorum.
Ha? Ah. Kız, ben sana taş masajı yapayım ister misin?
Taş masajı. Ha, ben duydum onu ama.
Dön dön, dön yap.
Hadi dönelim. <laughs> Yap yap. Ay. Ay. Ay.
Hı. Oh.
Masajı anladık da bu taş nerede?
Burada. <laughs> Burada. E, taş, masaj, taş masajı, ben. <laughs> Taş masajı, ben, ben taş ol bak. Ben...
Tamam anladık lan, anladık lan, anladık lan. Allah Allah. <laughs> Ya bu bütün beyin hücrelerini toplamış da espri mi yapıyor bu?
<laughs> Ben
Espri, espri mi yapıyorsun?
yapıyor.
Yerim seni.
Aa!
<laughs> Dur, Allah seni kahretmesin. Alo. Orçun, taş masajı yaptırıyorum. Ne vardı?
Babacığım akşamüstü derbi oynanıyor. Arzu ederseniz bunun tadını beraber çıkaralım dendi.
Vakit geçin beraber, paylaşım olsun.
Derbi, derbi, derbi oynanıyor. Ya Barbie oynansa bize ne baba ya? Harbi mi Barbie mi? Okey. İşi var mısın?
Allah Allah, akşamüstü maç varmış. Ne seyredeceğim ya? yirmi iki tane kıllı adam bir topun peşinde koşturup duruyor.
Ee, başka ne yapacağım?
Galiba ben senin peşinden koşturacağım. <laughs> Seni yerim seni. Tülay, kadın vücudu şeklinde sakinleştirici hap çıkmış.
Vallahi mı?
Ha.
Değişik bir şey.
Ha. Sen, seni hap diye yerim ben.
Ne?
Ah.
Ne? Ay. Ne oldu?
Ah, fena oldum.
Ha, kahve mi dokandı?
Yok yok, bunaldım.
Ga gazdır gaz.
Yok, yok yok. Göğsüm sıkışıyor.
Ah, ah, ay, ölüyorum.
Ay, böyle aniden kalp krizi mi geldi anam?
Değil mi? İnsan daha önceden bir telefon eder. Lan! Ah, ah! Tülay, ben gidiyorum.
Lan bu halde nereye?
Lan! Ölüyorum lan! Ah, ah, kalbim. Nefes alamıyorum. Ölüyorum.
Ya Selahattin burada ölme ne olur, bana Gülistan Hanım'a çok ayıp olur.
Lan! Ambulans!
Dur. Arıyorum, arıyorum ya. Alo, ha merhaba. Ya burada bir arkadaş kalp krizi geçiriyor. Ne yapsak onu?
Gerizekalı.
Çukurçeşme. He. Oo, on dakika çok, onu beş yap, müşteri olalım. Vallahi memnun kalsak bundan sonra her kalp krizinde sizi ararım.
Lan! Taksi, kapat, kapat, taksi, taksi, hastane.
Alo, ha, abi Tülay ben, çok acil araba lazım. Hadi. Geliyor, geliyor. Kalk. Kalk,
Tülay, Tülay, beni götür, hastanenin bahçesine bırak.
Kız o ne öyle gayrimeşru bebek gibi?
Lan meşru karım duyup gelecek. Sen görünme. Dur. Çok geç. Ölüyorum.
Ay. Selahattin kalk. Kalk, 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 kalk. Kalk, kalk, kalk.
Biz ne yaptık da bu felaketi hak ettik?
Ya ne felaketi, oho! Allah sağlık versin anne. Ya siz niye böyle düşman aile oldunuz ya?
Keşke terasa böyle ortasından bir dikenli tel çekebilsek de kurtulsak.
Vallahi hiç fena fikir değil.
E, elektrikli tel çekelim. Denizde ben direkt yolcu.
Alo. Evet. Ne? Hangi hastane? Ay!
Ama ben dedim Allah sağlık versin diye.
Kimmiş kızım?
Selahattin kalp krizi.
Kim arıyor yahu? Nerede olmuş? Saat kaçta olmuş yahu?
Resmen gittim, geri geldim babacığım.
Nasıl oralar? Sıcak mı?
Sıcak. Ama sağ olsun zebani arkadaşlar yardımcı oldular da vantilatör açtılar. Saygısız amip.
Böyle beyaz bir ışık gördün mü çocuğum?
Evet. Elektro çekerlerken bir gözümü açtım, floresan lamba.
Ay Selahattin, Selahattin, Selahattin. Selahattin, sen kalp krizi geçirirken neredeydin de bornoz vardıydı üstünde?
E, belimi oturtuyordum fizik tedavici beye. O getirip bırakmış sağ olsun.
E bırakmış da hastanenin bahçesine bırakmış gitmiş sanırsam. Neden acaba?
Gülistan, ahiret sorular sorup durma. Zaten oradan geliyorum.
Kızım bir sus!
Senin yüzünden kriz geçirdim zaten. Yüksek gerilim kaynağı. Trafo gibi karısın.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne kadar yaşar?
Seni gömerim ben pislik. Evet. Doktor.
Yani gözünüz aydın, kalp krizi geçirmemişsiniz.
Oh şükürler olsun ya Rabbi.
Ama ölüyordum doktor. Nefes alamadım.
Aa, kalbim falan sıkıştı diyor.
Bir endişe atağı geçirmişsiniz. Böyle durumlarda hasta öleceğini zanneder. Çoğu defa kalp krizi sanılır.
Panik atak.
Gibi.
Artist hastalığı o. Ay yandakilerden mi bulaştı buna ki?
E, psikolojik yani.
Son zamanlarda çok stres yüklendiniz mi Selahattin Bey?
Evde trafo var.
Ee, işi gücü falan çok yoğundu son zaman, evet. <laughs>
Biraz kafanızı rahatlatmak iyi gelecektir. Ne bileyim böyle ilgilendiğiniz bir hobiniz falan var mı?
Yoga falan gibi değil mi? Say bakalım Selahattin, nedir senin hobilerin?
Ee, eskrim, e, düğme koleksiyonu yapmak, cello çalmak e, hobilerim arasında.
Aa, bak görüyor musun neler var bunda?
<laughs> Ya çalışıp duruyoruz doktor, ne hobisi ya. Evden de çok baskı var. Yani beni özgür bıraksınlar, dolaşayım, gezeyim. O.
Vallahi hastamız onu ne gevşetiyorsa, ne eğlendiriyorsa onu yapsın.
Onun da ne olduğu belli zaten doktorcum. Yani akşamları bir bayi toplantısı olur, bir şey olur. Dost muhabbeti önemli. Dost tutunca, yani dostlarını yakın tutunca böyle insan kulak memesi kıvamına geliyor. Dost hayatı, hayatta dostlar çok önemli babacığım. Orçun, Orçun ameliyatını bitirdiysen hadi, hadi gidiyoruz oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.